Buraya kadar rüzgar gibi geldi.
Nasıl iyi ettin alacağım Osman Bey? Şifası neymiş bunun?
Şifası birkaç sürüm merhem. Bir de sana olan sevgisiymiş Bala Hatun. Seninle tehlikelere girebilmek için sabırsızlanıp durdu.
Gördün işte Osman Bey. Ben ahilik yolunda garip bir zanaatkarım.
Dün atın başında seni gözü yaşlı gördüğüm an kendime bir söz verdim.
Ne sözüymüş bu?
Her kim bu hatunun gözünden tek bir damla yaş dökerse benim can düşmanımdır dedim.
Bizi düşmanlarımız değil, ancak sevdiklerimiz incitir Osman Bey. Sen müsterih olasın.